Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Steam P U B G serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün One Man Squad modunda ve Karakin'de oynayacağım arkadaşlar. Şöyle oyunun ortalarındaki şu üç tane bulunan, neydi buranın ismi hatırlayamadım ama buraya ineceğim. O benden önce iniyorlar, unutmuşuz. Bak konuşacağız diye. Jamila, evet. Şimdi hatırladım. Ah be abi, hızlılık yaptınız, benden önce indiniz. Ne sıkıyorsun lan M yirmi dörtle? Ay kıyamam, nereye gidiyorsun? Evet, bunları yağladım. Hemen o arkadakileri yağlayacağım. Abi yapmayın böyle bak, beni heyecanlandırıyorsunuz ya. Bir şey oldu falan zannediyorum ya.
Hey, I thought there was a wall.
Sound bro, sound.
I thought there was no door.
La ne diyorsun lan?
And then you came and killed.
Sus lan. İdiot.
Have a good day.
İdiot. Hile bunlar ya. Beni arıyor. Hayır, buraya niye girdim? Hayır hayır. Atla. Of be. Aa, adam. <laughs> Kanka yine öldük Çinlilere ya. Oh my god.
All of the time. All of the time.